Türkiye'nin konuştuğu Narin Güran soruşturmasına ilişkin ilk duruştu. Sabahın erken saatlerinde saatler 9'a yaklaştığında aslında tüm Türkiye Diyarbakır'daydı. Adeta bir trafik de olduğunu belirtti. Duruşma salonuna herkes alınmadı. Sizler de sosyal medyadan biraz takip etmişsiniz aslında. Girişlerde sorunlar oldu. İşte baro başkanları tepki gösterdi. Her avukat içeriye giremedi. Saatler 9.30'a yaklaştığında artık yavaş yavaş heyet bir araya gelmişti. İzleyiciler, sanıklar, tanıklar, avukatlar bir araya gelmişti. Ona doğru duruşma başladı. Yaklaşık 12-13 saatlik bir duruşma oldu ve bir kez ara verildi. Sadece bir saat ara verildi. Onun ardından 2-5'er dakikalık bir ara verildi. Öncelikle sanıklardan başlamak istiyorum. Abi Enes Güran içeri getirildi. Siyah bir kıyafet giymişti ve tıraş olmuştu, onu belirteyim. Anne Yüksel Güran, o da siyah giyinmişti. Anne kadın jandarmalarla 4 jandarma eşliğinde getirildi. Yine Enes de 4 jandarma eşliğinde getirildi. Salim Güran ise takım elbise giymişti. Özellikle takım elbisesi. Ve Salim Güran'ın, Enes Güran'ın, Yüksel Güran'ın avukatları da oradaydı. Nevzat Bahtiyar kritik isim aslında defalarca ifadesini değiştirdi. Bugün ne söyleyecek diye herkes merak etti. İlk ifadesi alınan kişi Nevzat Bahtiyar'dı. Şimdi eski baro başkanı Nait Eren, Nevzat Bahtiyar'a adeta çapraz sorguyla soru sordu. Defalarca Nevzat Bahtiyar'a daha önce neden ifade değiştirdiğini sordu. Ve şimdi aslında anlatırken hatırlamakta zorlanıyorum çünkü neredeyse sadece 20 dakika bir ara verdim ama şunu ifade edebilirim. Zaten Bahtiyar'ın ifade değiştirdiğini herkes görüyordu uzun zamandır ama anne Yüksel Güran ne diyecek, Salim Güran ne diyecek, Enes Güran diye bekliyorlardı. Enes Güran da ifadesinde çelişti. Aslında bunu artık net bir şekilde söyleyebiliriz. Yüksel Güran'ın da çeliştiği noktalar oldu. İşte Türkçeyi çok iyi bilmediği gerekçe sunuluyordu. Salim Güran, şimdi sırayla gideyim önce. Yüksel Güran, yani önce Nevzat Bahtiyar ifadesi alındı. Daha sonrasında Enes Güran'a geçildi. Şimdi Enes Güran profili nasıl bir profil? Biraz sinirli, agresif, ağzına gelenleri söyleyemediği noktalar oluyordu. Özellikle işkence konusunda mahkeme salonunda bir gerilim yaşandı. Nevzat Bahtiyar'ın ifadelerinin ardından Enes Güran'a kaçta uyandığı, kaçta gittiği, Narin'in kaybolduğunu ne zaman öğrendiği soruldu ve ardından verdiği ifadelerle alakalı çelişkilerinin nedeni soruldu. Enes Güran şunu söyledi. Ben mahkemede şöyle yaptı. Ben avukatıma soru sorabilir miyim dedi. Avukatına doğru gitti ve onun ardından İşkenceye maruz kaldığını söylemek istedi. Mahkeme heyeti, mahkeme başkanı hemen araya girdi. İşkenceye maruz kaldıysa söyle oğlum ifadesini kullandı. Enes Güran dedi ki ben ifade verdiğimde annemin işkenceye uğradığı görüntüler bana izletiliyordu ve o yüzden sağlıklı bir ifade veremedim. Şimdi Nahit Eren hemen orada araya girdi. Dedi ki sen işkenceye maruz kalıyordun. O zaman neden baroya gelip başvuru yap senin avukatların diye. O arada bir böyle Diyarbakır Barosu'yla alakalı bir küçük çaplı tartışmalar çıktı ve Nevzat Bahtiyar, Nahit Eren Enes Güran'a şunu sordu. Dedi ki sen ifadelerinin çelişkili kısımlarını işkenceye maruz kaldığını kabul etmiyorsun. Nevzat Bahtiyar profilinin sönük bir tip olduğunu da işkenceye maruz söylediğini kabul ediyor musun? Hayır dedi, zaten Nevzat pis bir insandır, sönük bir insandır. Köyde onu hiç kimse sevmez. Bunu ayrı tutuyorum dedi. Şimdi Enes'in çeliştiği çok fazla. Onun ardından anne Yüksel Güran. Şimdi anne Yüksel Güran izlediğiniz röportajlardaki gibi aslında. Yani aslında ben şunu ifade edeyim. Yorum olur mu bilmiyorum. Bir gözyaşı görmedim. Ama ağlamak tonuyla konuşuyordu ve Narin'i herkesten çok sevdiğini söylüyordu. Ama yani sizler de anlarsınız, ifadelerinde bir şeyler biliyor ama söyleyemiyor gibi geldi bana açıkçası. Zaten aslında Nahit Eren de mahkeme başkanı da onu ima edici sorular sordu kendilerine. Yani senin kızını öldürmüş olsa susar mısın gibi. Mahkeme başkanının bugün aslında direkt soruları vardı, net bir sorusu. Salim Güran'la cinsel bir ilişki yaşadın mı? Bu sorular sorulduğunda aslında Yüksel Güran çok sert tepki verdi. Bu soru Salim'e sorulduğunda da çok sert verdi. Hatta bir diyalog var biliyorsunuz. Mahkeme başkanı Enes Güran'a da bu soruyu sordu. Annenle Salim arasında cinsel bir ilişki var mı dedi. Enes mahkeme başkanına, tam olarak ifadeyi hatırlamıyorum ama Twitter'ımda var. Şu anlamda bir şey söyledi. Böyle bir şey söylenebilir mi? Hani ayıp anlamında mahkeme başkanı da özür dilerim dedi. De eleştirildi ama mahkeme başkanı daha sonrasında 3 kişi arasında cinsel bir ilişki olabilir mi sorusunu da yine özür dileyerek sordu. Haber oluyorum ama yine de özür dileyeceğim ifadelerini kullandı. Daha sonrasında Yüksel Güran kabul etmedi, Enes Güran kabul etti. Yüksel Güran daha sonrasında ağladı. O ağlarken işte zaman zaman babası, Narin'in babası ağladı, dışarı çıktı. Şimdi burada dikkat çekici bir dikkatimi çeken nokta var: Salim Güran. Salim Güran çok rahat bir profil. Yani ben böyle demiyordum. Fotoğraflardan biraz daha genç, biraz daha zayıf ve konuşurken çok böyle sakin bir ses tonuyla konuşuyor. Çok böyle Sanki bir suça karışmamış gibi, yani ilginç bir şekilde sanki hiçbir şeyle alakası yokmuş, bir çocuğun ölümüyle suçlanmıyormuş gibi bir ifade mahkemede. Çok ilginç geldi bana. Sakin bir ses tonuyla konuşuyordu ama Salim Güran'ın da zaman zaman öfke problemi yaşayıp cevap veremediği, çeliştiği birçok nokta oldu. O detaylar Twitter profilimde var, X profilimde var. Şimdi aklıma aslında açıkçası gelmiyor. Kusura bakmayın. Umarım ses çok kötü değildir. Bu dakika sürecinde anlatmaya çalıştım size. Şimdi bunun tüm sürecinde şunu görüyoruz. Türkiye'de Narin Güran katledildi ve Narin'i şu anda delil olarak söylüyor. Kimlerin katlettiğini ortaya çıkartamıyorlar. O kadar zor ki. Yani herkes bilmiyorum, herkes hatırlamıyorum diye konuştuğu için mahkeme başkanı en son soru zaten şunu söyledi. Yani herkes bilmiyorum, herkes hatırlamıyorum ya da herkes her şeyi anladı galiba ben anlamadım gibi ifadeler kullandı. Mahkeme başkanı soruyorsunuz. Mahkeme başkanı erkek, oldukça net tavırlı, özellikle bir Enes'le ifade aldığı zaman Enes'e defalarca işte aslında bu bir belki de taktiktir, yani belki de iletişim tekniğidir. Sen fen lisesi mezunusun, akıllı bir çocuksun, bak söyleyeni gibi bir şekilde yaklaştı. Sonrasında karşılıklı avukatlar arasında tartışma çıkınca Enes benim babamın oğlu değil, ben Diyarbakırlı değilim gibi bir cevap verdi. Mahkeme başkanının gazetecilere yaklaşımı da çok ılımlı ve sıcak. Kesinlikle tweet atmaya bir şey söylemiyor. Gördüklerinizi yazabilirsiniz diyor. Ama oldukça bu mahkemeyi, duruşmayı yönetmekte zaman zaman ifade ediyor. Çünkü dediğim gibi evet çelişenler çok, bu ortaya bir delil çıkmıyor, bir netice olmuyor. Yani şu dikkatimi çekti. Mahkeme başkanı Arif Güran'a sor, dedi ki 4 sanıktan şikayetçi olsak sen de şikayetçi olacak. Anne Salim, anne Yüksel'den, Salim Güran'dan, Enes'ten, hepsinden de şikayetçi olacak. Eğer ki onların öldürdüğüne dair ortaya bir küçücük bir bile iz çıkarsa. Şimdi saatler 11'e doğru geldiğinde artık Nevzat Bahtiyar'ın eşi Gazal Bahtiyar konuşuyordu. Onun da ifadesi Türkçe bilmediği için Kürtçe bilen bir polis tarafından destekli bir şekilde gitti. Bir yemin edildi orada, kalkıldı. Daha sonrasında kendisinin ifadesi alındı. Mahkeme Başkanı Gazal Bahtiyar'la Yüksel Güran'ı karşı karşıya getirip birbirleriyle neler konuşacaklar diye onu denedi. Soru sordurdu ki Yüksel Güran sen yalan söylüyorsun dedi. Gazal Bahtiyar sen yalan söylüyorsun dedi. Şimdi mahkeme onun ardından, kusura bakmayın biraz konuşmakta zorlanıyorum. Ardından da Duruşmanın sonuna doğru Salim Güran ve Enes Güran'ın avukatları Gazal Bahtiyar'a soru sordu. Son sorular profilimde var. Şu anda hatırlamakta zorlanıyorum. Saatler 11.06, 11.05 civarında mahkeme başkanı artık duruşma bitti. Sabah 9'da tekrar duruşma devam edecek dedi. Yarın içinde yapılması gerekenleri söyledi kısaca. Yine öyle sorunsuz bir şekilde girilmesi için uyarılarda bulundu. Herkese iyi akşamlar gitti. Bizler yine yarın sabah 9'da burada olacağız. Bakalım yarın neler olacak? Yarın 25 tanık dinlenecek. O tanıklara tek tek hem Salim'in avukatları hem Enes'in avukatları Yüksel Güran'ı soracak, savcı soracak, hakim soracak, mahkeme başkanı soracak, hakime soracak. Oldukça uzun bir duruşma olabilir. Belki pazartesiye sarkabilir. Adli tatil girer mi bilmiyorum ama yani yarın günlerden cuma diye biliyorum. Ne kadar olur bilmiyorum ama yarın akşam biterse sürpriz olur, onu söyleyebilirim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nasıl yapacağız?